Çağlar. Çağlar. Şişt şişt. Beşiktaş maçı üçte miydi lan? Başlamış mıdır? Üçteydi değil mi? Galiba. Yok, kıyafetin güzelliğine bak, kıyafetin güzelliğine bak. Annesi Kanada'dan getirmişti oğlumun tişörtünü. Yanıma ıslak mendil falan aldım. Kirletir seni. Ne yapıyor? hayır, hayır, hayır. Hayır. <laughs> bak, ele bak. Dedenin evi. Tarihi bir sokak. Aa, bisiklet geliyor canım, ona dikkat et. durdu geldi çocuk. hadi yolu kapatma. Gel. Gel. Ne yapıyorsun orada? Hadi biz gidiyoruz. Hadi ben, <gülme> Yok kamerayı çekelim. Ay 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 ay. <gülme> Allah'ım ya Rabbim ya. Bak bak bak. Ne ne ne. dedim ya Dört gün. Gelmiş mi Asım Ne gelmiş. Dört, Beşiktaş bir sıfır önde lan. Beşiktaş mı oynuyor? Beşiktaş deplasmanda mı oynuyor lan? Beşiktaş deplasmanda mı oynuyor lan? Beşiktaş deplasmanda mı oynuyor lan? Ben de bakım Asım Gündem. Ben de Birazdan göstereyim.